Merhaba canlar. Yavrucuklara yem getirdim, koydum böyle. 12 kilo bu. Böyle. Yine burada da var. Yemleri aldım geldim. Her türlü yem var. Yemleri de az kalmış. Bu kadar bir yem kalmış. Aldık. Şöyle de yumurta toplamış. Bizim bahçıvan sağ olsun. Bunları da alacağım şimdi. Allah bereket versin. Hayırlı olsun maşallah. Neredesiniz lan? Ana, burada mısınız? Kız, gariniz nerede? Gari nerede? Tavuk nerede Yusra? İçeride herhalde karı. Bunlar buradalar, gördüğünüz gibi iyiler. Böyle geldik. Bunlara bakmaya. Böyle. Sağlıkları yerinde çok şükür. Hı. Böyle canlar. <laughs> Geldik, her yere de sıçmışlar. Sıçıp sıvalamışlar her yere. Böyle. Vallahi akşam üzeri geldik. Görüşmek üzere diyorum. Hayırlı akşamlar.